Bakın şimdi. Bonibon! Bonibon! Nerede benim kızım? Neredeymiş benim kızım? Ha neredeymiş benim kızım? Bir göreyim kızımı. Bir göreyim bakayım nereye kadar gelmiş kızım. Bakın kapıya çıktım. Telefonla konuşuyordum. Birden başladı bağırmaya. Boniş! Nerede benim kızım? Nerede? Nerede? Bonibon! Ana! Bizimkilerin sesini duydunuz mu aşağıdan? Bonibon! Hani benim kızım nerede? Nerede? Benim kızım neredeymiş? Boni! Hanimiş benim kızım neredeymiş? Bonibon! Bu ağaçta. Geliyorum geliyorum tamam. Bonibon! Hani benim kızım nerede? Nerede? Nerede benim? Oradan bir yerden bakıyor bana da ben göremiyorum tabii. Ağaç sık. Neredeymiş benim kızım? Bilmiyorum kameralarda siz görebiliyor musunuz ama ağaç sık. Ben buradan seçemiyorum arkadaşlar. Bonibon olduğu belli. Bazen geliyor çünkü buraya. Ses yükseldiğinde, sesim çıktığında başlıyor bağırıyor bağırıyor. Bakıyorum göremiyorum, yine çıkıp gidiyor. Boni! Lan senin adın Bonibon mu? Yağmur. <laughs> Yeni misafirimiz Yağmur. Bonibon. Ha benim kızım sindi kaldı bir yere. Ponçik'ten mi korktun? Kovayım Ponçik'i. <laughs> Bonibon'la Ponçik'in harika bir videosu vardı. İzlemediyseniz geçmişte izleyin. Böyle Ponçik'in adını duyar duymaz görmeden, bakın Ponçik'i görmeden. Ponçik dediğim anda kaçardı perdeye hemen. <laughs> Korkuyordu Ponçik'ten. Muhtemelen hala da korkuyor. O videoyu mutlaka tavsiye ederim. İstanbul'daki evimizdeydi. Efendim efendim hiç böyle hiç kameralara oynama. Millet biliyor ben seni aç bırakmam. Hiç öyle ayak yapma bana. He. <laughs> Çok fena ya. Çok fena. Obur doyuramıyorum. Hepsini doyurdum, Yağmur'u doyuramıyorum. Efendim geliyorum, sizin yanınıza da geliyorum. Tamam. Geliyorum, sulama sistemini kapatacağım. Gece açık bırakmıştık mısırlar için. Efendim efendim geleceğim, senin yanına da geleceğim. Tamam. Geleceğim kızımın yanına, en çok kızımın yanına geleceğim. Onların da mamaları bitmiş. Yemleri bitmiş daha doğrusu. Anam benim Yağmur'uma bak, Karagöz'ü satmış gelmiş acından. <laughs> Nerede Karagöz nerede? Ha Karagöz'e sesleniyormuş o, özür dilerim. Açlıktan değilmiş. Karagöz, ha geliyor bakın, o da aşağıdan geliyor, duyuyor musunuz bakın. Geldi geldi arkanda. Geldi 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 kızım. Geldi geldi. Duydunuz mu, Karagöz de aşağıdan geliyor. <laughs> Kim demişse bu hayvanlar yok işte duygusuzdur, onların beyni yoktur diyenin beyni yoktur. Vardır da azdır. <laughs> Efendim efendim siz yoksunuz bu videoda.
<laughs> Asuman korkutuyorsun beni. Geçtiğimiz günlerde paylaşmıştım. Her tarafım çürük. Vallahi her tarafım çürük. Yani böyle eskaza denize falan gidecek olsam millet şey yapacak. Cüzdanlı falan sanacak böyle. Bütün vücudum çizik çizik. Efendim Şuri. Efendim oğlum. Efendim. En çok Şuri'mi seviyorum ben. Ben en çok Şuri'mi seviyorum. Bonibon da Ponçik'i gördükten sonra sustu arkadaşlar. Bozi. Ana Bozi'min gelişine bak ya. Bozi'min gelişine bak. Adam adam adamın dibi. Yağmurda gördüğünüz gibi Karagöz'ü görünce hemen başladı susmaya. Daha doğrusu sustu. Ana benim kızıma bak, suyunu da içiyor. Ponçik tamam Ponçik. Sabah sabah uyutmadınız beni zaten. Bozi'yi avlıyorlar. Bozi gel gel. Ponçik. Tamam Ponçik. Hadi sen koş aşağı bakayım. Koş reis. <laughs> Anam, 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 anam. Hemen başlıyor ayar vermeye. Asuman. Asuman tipe bak. Asuman. Asuman tamam. Anam şuraya bak. <laughs> Şimdi konu ne? Şuraya Feriştah'a yazılıyor. Malum sebepten dolayı. Şu, Asuman hayır dedim. Dolayısıyla Asuman dişi dahi olsa. Şimdi şu anda Safinaz'a yaptığı gibi. Feriştah'a yaklaşan herkesi doğramaya çalışıyor Şuri. Asuman da ona karşılık veriyor. Aralarında dostça bir tartışma yani, sorun yok. Bozi! Oğlum gelsene yanıma gel. Ben buradayım. Ben buradayım paşam gel. Gel ben buradayım ama sütlaç var arada. Sütlaçtan korkuyor, bakar mısınız? <laughs> Gel oğlum ben döverim sütlaçı. Gel gel gel. Gel paşam gel. Bozi de kuyruk sallıyor oradan, görüyor musunuz? O da mutluluğunu öyle belli ediyor. Yağmur burada gayet mutlu. Keyfi yerinde. Gördüğünüz gibi ufak dalları götürüyorlar buradan. Hayır dedim Asuman. Hayır. Hayır kızım. Hayır kızım. Abin o senin. Ne abisi? Deden o senin. Gel Bozi gel. Bozi gel oğlum gel gel. Bir şey yapmaz o sana. Bir şey yapmaz. Ben buradayım paşam. Gel gel gel. Gel oğlum gel oğlum gel. Keşkülüm. Ne benim aslan oğlum benim. Aslan oğlum. Adam adam. Bozi gel benim paşam. Gel benim paşam. Aferin oğluma. Sütlaçtan böyle kıyın kıyın geliyor. <laughs> Gel oğlum gel. Döverim ben onu, döverim. Gel gel. Ben en çok seni seviyorum. En çok seninle Keşkül'ü seviyorum ben. Gel gel gel. Aslan oğlum benim gel. Bir seveyim oğlumu, bir seveyim gel. Adam benim ağzının kenarında da ot kalmış, otlarken gelmiş yukarıya. Ama bir sevemedim ben seni. Gel bir seveyim gel. Bir seveyim oğlum ya. Oğlum bir seveyim ben seni ya. Bir sevemedim ben oğlumu bugün. Maşallah benim oğluma ya. Maşallah benim oğluma. Karagöz de şu anda <laughs> anam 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 tarçınmış o, yağmur sandım. Tarçınla atışıyorlar. Bakar mısınız bücürlere? Biz siz eksiktiniz zaten. Herkesten yedik kafayı. Sizden de yiyelim yakında. Lan benim oğlum. Yok size yok. Bugün sizin yanınıza gelmeyeceğim. Biraz sonra önemli bir işim var arkadaşlar. Muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde ben çoktan Denizli yollarını tutup o yavru kediciyi getirmiş olacağım. Hatta siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen tedavisine de başlamış olacağız. Buradan epey bir yol var. Yani 300 kilometre yakın bir yol var buradan. Denizli Çivril. Denizli'nin de dışı Afyon tarafı.
Yapacak bir şey yok. Ben yorum olarak yazdım ama o taraflarda bir arkadaşımız çıkmadı. Biliyorsunuz bütün videolarımızın altında bir mail adresi var. sokaklardakimutluluk@gmail.com. Oraya sağ olun. Pek çok arkadaşımız, binlerce arkadaşımız bugüne kadar kendi bulundukları mahalleyi, semt, ilçeyi yazdılar. Gerektiği zaman onlara ulaşabiliyorum ama o taraftan kimse çıkmadı. Dolayısıyla biraz sonra gitmek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Yeter ki sağlığına kavuşsun. Ki dediğim gibi siz zaten bu videoyu izlediğinizde ben çoktan onu gidip almış gelmiş olacağım diye umuyorum. Bir aksilik çıkmazsa. Ne benim kara gözüme bak. Bozi Karagöz'ün kankası. Efendim oğlum geldi böyle durur yanımda saatlerce. Hiçbir yere çıkmayayım, hiçbir yere çıkmaz. Kalır böyle. Böylece kalır yanımda. Daha önce söylemiştim, suluklarını iki yaptık. Bitiyor arkadaşlar. Hayvan sayısı çoğaldı. Havalar ısındı. Dolayısıyla bitiyor. Buraya şamandıralı suluk yapmak istemiyorum. Günlük tazelemek istiyorum. Ha belki bir yere gideceğim zaman şamandıra için bir yer deler takarım. Ne olur ne olmaz. Sağ olsun ustamız zaten günlük kontrol ediyor gerektiğinde ama yine de şimdilik gerek yok. Günlük olarak taze sularını içsinler. Akşam biraz fazla yem verdim. Çünkü sabahtan direkt Denizli'ye gideceğim diyordum. Bonibon'un sesini duymasam zaten direkt yola çıkmış olacaktım. Bu videoyu paylaşmayacaktım. Ama hazır onu duymuşken sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden şimdi yemlerini vermeyeceğim. Yemleri zaten var. Artık döndüğüm zaman güzelce otlarını, yulaflarını vereceğim. Bizim o taraftaki yoncalarımızı da zaten biçmeye başladık. Onunla ilgili de ayrı bir video hazırlıyorum. İlk biçim aldık. Biliyorsunuz tohumu bu yıl serpmiştik. O yüzden ilk biçim almak uzun sürdü. Tabi arasında bayağı ot var ilk biçim olduğu için. Yaz sonuna kadar en az 3 biçim daha alacağımızı umuyorum. Bundan sonra kendi yoncalarımız artık hayvanlarımız yiyecek. Sadece bizimkileri değil, bütün oradaki komşularımız, ustamız vesaire hepsine bol bol yonca getireceğim diye umuyorum bu yıl. Toprağı boş bırakmak olmaz. Bilmiyorum bu videoyu paylaştığımda sizlerle paylaşmış olacak mıyım ama orada bol miktarda mısır ve ayçiçeği detaylı bir şekilde tanıtımını yapacağım. Ektik orada, sulama sistemimizi kurduk. Burada her şey yolunda arkadaşlar. Bonibon'u göstermek istedim sizlere. Tam olarak şu gördüğünüz kırmızılık, yani keçilerimizin ağalığının üstündeki büyük meşe ağacının önüne sepet aldım bir tane, hazır sepet. Oraya güzelce mamalarını koyacağım. IP kameramızı koyacağız. Tam olarak bu noktaya bir access point koyacağız. Sinyali evdeki wireless sinyali yükselsin diye. Oradan rahat bir şekilde alacaktır eminim, bunu denedim daha önce. Zaten buraya sağ olsun ustanın tek yapmadığı şeydir elektrik tesisat işi. Şu an bunun alt tarafından şu köşeden boru çıkıyor, elektrik borusu. Oraya bir tane pano koyacağız. Üçlü fiş almak için. O fişte de sağlıklı bir şekilde aşağıya elektriğimizi verip 12 voltluk elektriğimizi verip sağlıklı bir şekilde en azından IP kameramızın çalışmasını sağlayacağız. Burada durumlar böyle arkadaşlar. Böyle sabah sabah sizlerle paylaşmak istedim bunu. Umarım ki dediğim gibi hepinize böyle bu huzurlu, mutlu, güzel sabahlar nasip olur. Ama nasibin insanın kendi elinde olduğunu, çalışmakla olacağını lütfen unutmayın. Sadece çalışmak da değil, istemekle olacağını, doğru şekilde çalışmakla olacağını unutmayın.
Doğrudan kastım da özellikle planlı programlı bir çalışmayla olacağını unutmayın. Ama şuna da inanıyorum. Hani böyle 40 kere söylersen dua olarak kabul olur, mutlaka gerçekleşir lafına da inanıyorum. Kendi hayatımdan inanıyorum. Bugüne kadar yaptığım işten, okuduğum okula kadar, almış olduğum evden, burada yapmış olduğumuz eve kadar her şeyi önceden gerçekten kalpten istedim. O yönde bir plan program yaptım. O yönde çalıştım. Onları yapmak için ne kadar gerekiyor? O ne kadar kazanmak için ne yapmam gerekiyor? Bunları hesaplayıp kitaplayıp gerçekten canı gönülden istenen, henüz hiçbir şey ortada yokken ben hepsinin planını programını, ev alırsam şöyle olur böyle olur, evi yaparsam şöyle olur böyle olur diye düşünerek başladım her şeye ki hatırlarsanız tam olarak bu noktadan böyle bir ev yapmak istediğimi daha önceden bahsetmiştim sizlere. O yüzden isteyin, çalışın ve umarım ki en güzeli de sizin olur arkadaşlar. Buna hiç şüpheniz olmasın. Boş verin siz ne kadar çalışırsanız çalışın, eline hiçbir şey geçmez, elinize bir şey geçmez diyenleri, inanın bana onlar ya çalışmamış ya da yanlış yönde çalışmış arkadaşlardır. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi Bonibon'u göstermek istedim. Gösteremedim ama en azından sesini duyduk. Bonibon olduğunu net olarak söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Görüşmek üzere.